Bismillahirrahmanirrahim. Evet, buradan Sumud filosu Gazze'ye yolculuk eden bütün kardeşlerime Peygamber Efendiniz yoldaşınız olsun. Rabbim inşallah zaferle mükafatlandırır yolculuğunuzu bu kutlu zaferde. Bunu bilin ki her Müslümanın olduğu kadar ve her dine mensup insanın olduğu kadar Sumud filosunda gönlümü, ruhumu ben de verdim arkadaşlar. Bu yolculukta beni de varsayın. Yani çok zor bir durumla karşı karşıyayız arkadaşlar. İşler acısı yani. Yani videoları izliyoruz, görüyoruz. Tek umudumuz Sumud filosu yani sizlersiniz arkadaşlar. Ümmeti Muhammed'in ordusunda Allah'ım sen Sumud filosunun yanına gönder. Kardeşlerimiz Filistin'e, Gazze'ye zaferle varsın. Sen İsrail terör örgütünü kahru perişan eyle ya Rabbim. Sen Allah'ım Sumud filosunu zaferle mübareklendir ya Rabbim. Bu kutsal yolculukta bunu unutmayın. Ben de varım. Allah'a emanet. Sumud filosu yolunuz açık olsun. Gönlümüz sizlerle.